Arkadaşlar tam kayıt başladı. Arkadaşlar merhaba, World Soccer Champs'in yine bölümüne hoş geldiniz. Güncel kadrolarla yapacağım bu sefer. Önce hayır yanlış, geri gel. Böyle buna bas. Geri gel, tamam. Kulüpler. Önce kime hangi kulüp yapayım? Ben Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş'ın ahi vah oldu. Verilen bütçe ve yeni kadroyla transferleri yapıp şey yapacağım. Takımı şampiyon yapmaya çalışacağım. Bir dahaki sezon ise bu sezon bir dahaki sezon ise şey yapacağım. 66 milyon euro, 87 milyon euroyla işte o kadroyla, kendi alacağım kadroyla yapacağım. Şöyle 10 milyon euromuz var. Hemen 4'e düştü o. Niye öyle oldu? Ben 4-2-2 yapayım. 4. Çok iyi oldu bu. Rafa Abraham. Abraham 27 yaşında. Rafa 32 yaşında. Tamam, bir şey olmadı. Mario Musrati, Ndiaye, Arroyo nerede? Çok kötü takım ya. Büyük bir elden geçirme yapacağız.
Allah Allah, zerzevat çalacak olsak size var sayarız ya, siz dalga mı geçiyorsunuz? Hayır, siz de ev beğenmiyorsunuz. Soymak istenen ev çok. Siz ev seçiyorsunuz. Abicim bak, biz ev beğenmiyor değiliz. Ev çok biliyoruz da içleri boş yani, Allah Allah.
Şöyle.
Ya bu devirde hırsız olarak eve girmek kolay mı abi ya? İnsanlar evde
Şöyle tamam, burada böyle oldu. Arroyo'yu şöyle alayım. Böyle ne yapalım, ne yapalım? Şey yapalım, Chamberlain, Muçi, Destanoğlu'nu satacağımız çok oyuncu var. Arroyo değerlenir bence. Hekimoğlu değerlenir. Diğer hepsini satacağım. Hekimoğlu'na kadar. Yok. Hekimoğlu'na kadar yok. Ona Demir'e getirmez filan, bunlar yaşlanmış. 20 yaşında. Çok kötü bir oyuncu. Bunu daha geri şey olmaz. Kartal 24 yaşında. Ne bekleyebilirim ki ben? Demir Ege Tıknaz. Ne bekleyecek? Ahmetoviç. Ne bekleyeceksin ki bundan? Salih Uçan 31 yaşında. Necip Uysal nerede? Necip'e bir bakacağım. Demir Ege Tıknaz 20 yaşında. Çok kötü yani. Bir de şeyden ben Necip'i satmadım değil mi? Bu arada Gabriel Paulista'ya teklif var. Necip yok. Necip yok. Ortada Necip yok. Gel Necip yok. Necip. Ben mi malım? Necip böyle yazılmıyor mu ya?
Yok. Muçiya. Necip Uysal yok. Takımın kaptanı ortada yok. Geçen maçta Göztepe maçından bir sonraki gün çekiyorum arkadaşlar. Türkiye'de en altlarda yok şöyle. Salih Uçan'dan Ersin Destano, Emirhan Topçu, Onana, Lukic. Allah Allah. Fenerbahçe'de Medo'yu almış, Brown almış. Brown almamış mı ya? Brown'a bir bakak. Oyun hata verdiyse alırdım. Şimdi Avrupa Ligi 2'den gireceğiz biz. Tamam. Şimdi transferler, güzel bir sol bek alalım. Şöyle transfer listesinde sol beklere bakalım. Zinchenko oynar. 2-3 sene oynadıktan sonra yollarız onu. Svensson ekibinden bıktım ben ya. Bir stoper alalım şöyle. Buradan bulurum hemen. Stoper ki ya. Çok pahalı ya. Yaşlı genç ömrümde değil, stoper olsun. Satayım. 16 yaşında Kia ya. Çok iyi aslında da bütçem yetmiyor hiç. Defans attım çok kötü, alacağız mecburen Çağlar'ı alacağız. Çağlar'ı almak zorundayım şu an. Bir sağ sola bir bakayım hele. Orta lazım bir tane bence. Bir orta. En daimi nasıl okunuyorsa. Şurası. Sağ bek de alabilirim de önce bir ortayı halledeyim. Orta önemli çünkü. Orta saha var ya, bulacağım çok oyuncu var da. İlkay nerede? İlkay belki, İlkay Galatasaray'da. İlkay böyle yazılmıyor mu ya? Gün Do Do yaz çıkar zaten. Bilal Gündoğan. İlkay'ın da hemen Galatasaray'da buluruz. Adam emekli falan mı oldu? Ben mi cahilim anlamadım ki. Yok. İlkay Gündoğan falan umurumda değil şu an. Hemen bu ortaya bakalım. Orta Inter'de Zelenski var 15 fiyat. Kiralık alacağım galiba Chico'da. Bakayım 19'da Zaire Emery var. McCain'i kiralık mı alsam? Kiralık alırsam niye alayım? Marco Asensio Paris'e gitmiş. Gerçekte Fener'de o nasıl oluyor?
Fener'den transfer mi oldu? Bir dakika. Gidenler de yok, haberler de. Paris, Paris. Ah. Oh. Fener solda olacak. Yok. Fenerbahçe. Marco Asensio. Bir şeyler var oyunda ama ben çözemedim galiba. Tamam, bu kıyı kime aldık biz ya? Marco Asensio o kadar mı döktük? 6 milyon verdik adama ya. Yapacak bir şey yok. Bu kadroyla oynayacağız ama şampiyonluk yurt dışı. Avrupa'yı bile kazanamayız. Avrupa'da bir son 16 görürüz ama. Evet, Eskişehir 1-0. Evet, tamam tamam tamam. Hemen teklif var. Kim? Mert Günok. Bulamam ki. Bu kaleci bu fiyatı bulamam. Hayır, sağ kanatta Kökçü oynamasın bir maç. Arayı oynasın. Al-Musrati 2-0'a 2-1 arasının. Ay çok bir şey de değil. Ki kaleci fiyatlarına bakalım. Kaleci yok yok. Yani yedek varsa yedekten belki kiralayabilirim diye. Paran yetmiyor. Ama dur bir, belki yetecek. Yani kiralık verme şeyim yok bunların hiç. Alsam mı hiç? Yönetimden para istiyorum ya. Bir 10 milyonluk para yeter bana. Genç biri olsa Altay Bayındır var en geç. Kaleci statüsünde Altay'ı istediğim en son aklıma gelecek şey ya. Mecburen onu isteyeceğiz. Kiralık verir mi? Verir gibi. 1-4 hemen gönderirim. Tamam. Bir dahaki sezon bulurum ben kaleci. Hemen bunu da aldım. 1 milyon kar yaptım. %100 kar. Daha iyi bir kaleci Altay şimdi. Yalan olmasın. Daha iyi. Yani şey olarak oyunda daha iyi. Gerçekten Mert Günok çok iyi bir kaleci. Şimdi tepki toplamayalım da. Gerçekten cidden Mert Günok çok iyi bir kaleci. Altay'dan iyi. O kesin. İlf Elması 10 milyona hemen paket yap demem. Yani çok riskli bir iş. Burası ki 14 14 olmaz işte ya. Can ne durumda? Can Uzun. Çok iyi bir oyuncu ya bence. Galatasaray'a 2 gol attı yanlış hatırlamıyorsam. 5-1'lik maçta Frankfurt maçında hemen. Sen ne oldu bu ya bir maç? Bu geçen sene transfer listesindeydi.
5 veririm. 5'e ver işte ya. Vermez ki. 10'a 10'a. İlla 10. Ya çünkü çok iyi bir golü. Bu sırada Asensio. Na'yı hiç girmez. Na'yı göndeririz. Hadi paramız var. O paramız bulunsun. Eyüpspor'a karşı galibiyetimiz ligde. Averajlı. Tamam, Rafa'mız gol attı. Hemen evde 3-1, 3-1, 4-1, 4-3 yendik böylece. Galatasaray ilk derbi bizden geliyor. Victor Osimhen, Rafa, Osimhen. O zaman bir ne alayım? Bir forveti çok iyi gidebilirim ha. Ya çok iyi bir forvet alacağım ya da 11 bütün parayla kaleci alacağım. Bakayım alabileceğim kaleci var mı? Ne ya. Burada bir tane Navas var. Arkadaşlar. Allah Allah. Işık durumu böyle. Bir dakika. Navas var. Roman var. Yine Pene'ye en mantıklısı. Navas'ı aldım. Bir seneye düşecek. Pena ama var mı? Var. O da Navas. Yo, Pene'ymiş. Hemen 1-4'te kaldı. Ona ne alayım? Ona da bir şey almayayım. Zerato'yu alayım. Yani Rato. Rato. Bu oyuncu gelişir ya. Bu World Soccer Champs oynuyorsanız bu oyuncuyu kesin alacaksınız. Çok iyi bir oyuncu oyunda. Bir iki şey ilk aldığında düşük overall'dı ama biraz birkaç sene Hekimoğlu'nu geçecek şimdi. Hekimoğlu'ndan daha iyi olur. Ya niye? Maçı yaptı, tamam. Kaleciyi düzenlemedik mi? İnne pena. Tamam. Bir şey olmaz. Gol yemeyiz. Az yemeliyiz. Az yemeliyiz ama atamıyoruz. Çok kötü. Arkadaşlar sezon sonu görüşürüz. Arkadaşlar Avrupa'ya kaldık. Eşleşmelerimiz bundan, ben buradan puan tahmini yapayım hemen. Dinamo Kiev. Oradan bir puan. Olimp Lyon'dan puan yok. 3-4 etti. Yani Sigma Olomouc mu ne? Ondan da 3 alırız. Nottingham Forest zor takım bence. Oradan 1 alırız. 1 alırız ama. 3 alırız Utrecht. Kopenhag'dan 1. Feyenoord'dan 0. Freiburg'dan 1. Kaç puan toplarız bilmiyorum da en kötü playoff'a çıkacağız, o kesin. Neredeyse her maçtan bir puan alıyoruz. 8 puan 3 öyle iyi, iyi çıkacağız. Ay, elimi hissetmiyorum. Çok iyi diyorum. Aa.
Bir dakika, bir dakika, hızlı hızlı hızlı. Hemen iyi. Evet, derbilerde maç açarım. Fener derbisinde falan. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Kayseri, Uduokhai, Felix Uduokhai. Kökçü tamam. Omuz sakatlığından iyileşmiş. Beşiktaş Rafa. Rafa. Ligin en kötüsü kim şu an? Ona bir bakalım. <laughs> Bir dakika. Ah tamam. Kocaeli'dir inşallah. Karagümrük Kocaeli'miş. Karagümrük. Karagümrük maçı ne zaman ki? Karagümrük maçı. Karagümrük maçı 21'de var. Karagümrük. Kocaeli maçında yapacağız hocam. O Kocaeli orada Zerato oynayacak. Şey aldığımız oyuncu Rato var ya, Zerato. Avrupa'da. Oo, Fener'i yenmiş. Bu Utrecht mi ne? Fener'i yenmiş. Çok kötü. Biz sıkıştık bayağı ya. Fener'i yenmiş. Biz oradan 3 puan bekliyorduk. Buradan 1 bekliyoruz. Aha Zerato başta. Ya Hekimoğlu girmesin baba. Ben enerjiyi fulle. O 1-4 nereye gitti ya? Ha, Zerato gitti tamam. Hemen tamam, Abraham yerine Zerato da oynamaz. Çıtırtmayın bana şimdi. Kazanamayacağız. Rafa Rafa kendi kalesi. Üf. Ama girmemişti. 5-1 de yaptı ya. İyiymiş. 2'ye 5-1 hiç beklemiyordum. Dilim uçtu arkadaşlar ya. Çok iyi değil mi? Fena ilerlemiyoruz. Şampiyonluk gelmeyecek ama Avrupa'da bir başarı beni kovdurtmaz. Kovulmamak şu an en büyük hedefim. Samsun'un sahasına yenil. Hoppa Rafa. Rafa iyi oyuncu ya. Lyon'dan bir puan beklemiyordum ben. Aa dedim. Kim attı şimdi daha iyi. O adamı hiç oynatasım yoktu. O adamı hiç oynatasım yoktu. Çok kötü düştü ya. Zerato oynamıyor. Hekimoğlu 18 yaşında ve iyi çıktı ya bir anda oynasın. Yok, kazanabileceğimiz maç seviyesi değil şu an. Kadrom çok kötü. Ne?
Ya yok öyle çıkamam. Oo, bunu beklemiyorduk ama. 3 aldık, daha alamadık. Şimdi geliyor şimdi. Tamam, Zerato maçın adamı. Raşit'le çıksın tamam. Zerato. Hekimoğlu sağda sen gir. Tamam. Bunu böyle bir ayarlayak ya. Stopörü Paulisti'yi şöyle aldık. Tamam. Şimdi ileri hattı çok kötü olarak gözüküyor ama iki genç çok iyi bir şey yapamadı. Yapamadı yani. O Zerato oynamış vardı. Raha 23 Hekimoğlu yerine geçmişti. Yapacak bir şey yok ya. Bakın adam direkt 3 milyon. Ben bu adamı daha da ucuza alabilirdim. Adam o zaman 1.3 kazandırdı. Ama şu an 3 milyon kazandırıyor. Bak tek bir dokunuşuma bakın ha. Dinamo Moskova'mış. Yok ya başka yere. Arkadaşlar cidden kazandırır yani. Adamın oyundaki ilk değeri şu an 160. 160 verip alamazsınız. 100, 200 vereceksiniz bu adama. Gördünüz 1-2 maç oynadı. Kaç maç oynadı hemen bakalım. Çok oynamadığını eminim yapın ya. Ne oynamış o? 20 maç olmadı, 28 maç. Kenan şöyle bak. 12 maç oynamadı bu adam. Sonradan girdiklerini sayıyor galiba bir de. Yani ilk 11 başladığı 3-4 maç var. Ve bir dakika bir dakika. Kocaeli beraber Nottingham. Biz boku yedik. Aha. Trabzon maçı beyler. Çok iyi olacaksınız. Çünkü iki beraberlik var. İki Mustafa Hekimoğlu'yla Berat'ı biraz şey yaptı bize. Dres. Hadi oğlum. Ya bunlar ne sanki lan? Beşiktaş'tan da kötü, Fener'den de kötü. İkimizden de kötü yeniyor bizleri. Beşiktaş yenildi. Rumolo. Rumolo şu anda çok iyi zaten. Çok kötüyüz şu an. Takımca çok kötüyüz. Evet, Tony Abraham. Samsun'dan teklif, Trabzon'dan teklifse gitmem. Challenge'ımız Beşiktaş arkadaşlar. <clears throat> Asensio ilk golünü attı bence. Kopenhag maçı. Ben bir maç Kopenhag maçında yenildik ya. Çok kötü. Çıkamayacağız. Çıkamayacağız gibi ha. 6-2 maç var. İkisini de kazanmazsak rüyamızda bile çıkamayız. İkisini de kazanmazsak rüyamızda bile çıkamayız. Çıkamadık yani, ben oynayacağım. Bildiğin takımı ben oynatacağım.
Yok ya, yapamadık. Avrupa'da başarısız. Ligde de başarısız. Benim yüzümden ya. O Nottingham Forest takımı unuttum orada. Lan hadi lan. Abi bu ilk. Yönetim bizi kovacak. Ligde en kötü şu an şey dedik. Böyle değil. Bu daha iyisi var. Oha anasını. 4 sakatım var. Şey mi olur? Kalemiz de sakat. Burada niye 3 5? Bu da kay oynuyor sana. Bak bak, bak gör. Takımı iyileştirmeme bakar. Benim hamlemler hepsi. Böyle bunları almamız lazım. İlk maçımız değil, ikinci maçımız bunlarlaydı. 1-1. Bu sene kötüyüz. Baya kötü oldu. Ama bir dahaki sene onlara ne yapacağımı hayal edin siz. 3 senede 3 şampiyon. 3 senede 1-2 şampiyonluk gelecek. Avrupa'da yarı final. Avrupa'da yarı final yok. 3 senede arkadaşlar. Yani çok şey gelecek. Bu birinci senemiz daha. Durun siz. Geldi. Çıkıyor muyuz? Hadi 9 puanla çıkarız be. Çıktık ya. Üf. Rahatladım mı? Playoff'a çıkacağız. Tamam. İnşallah çok kötü bir şey olmaz ya. Korkuyorum. Blokla iyi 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 iyi. Yeneriz yeneriz. Severiz severiz severiz. Severiz. Marco Asensio'muzdan 2-1 gol. Asensio'nun kaç golü var? Asensio en iyi oyuncumuz, onun 5 gol var. Ya gol bakımından iyi değil de. Bir şey de yokuz ha. Gol krallığında hayatta yokuz. Bu sahne çok büyük iş yaptı ya. Emerson, Duran. Biz üçüncü olmamız lazım. Üçüncü Samsun ve arada 9 puan var. Samsun'un 3 maç yenilmesi lazım bizim kazanabilmemiz için. Bizim de hiç berabere kalmamamız lazım. Ya da mağlubiyet almamamız lazım. Bu da hiç kolay bir şey olmayacak. Geldi. Geldi. İlk maçı kendi evimize aldık. 1-0 2-0. Bu maçtan sonra tamam. Geldi. Zinchenko'dan geldi baba. Otani Abraham'dan 2 gol. İyi iyi iyiyiz. İyiyiz, en golcümüz Rafael. Arkadaşlar bir dakika.